Herkese merhaba. Beşiktaş Kasımpaşa'nın konuğu maça. Beşiktaş başlıyor. Joao Mario. Maça geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi seyirler. Gedson Fernandes. Gedson. Chamberlain. Rashica. Sağ tarafa Svensson. Svensson destek bekledi. Şimdi pası Rashica. Joao Mario. Pası Rafa Silva. Örümcek ağlarını temizliyor. Rafa Silva. Yani gerçekten takımın elması. Her şey Rafa Silva. İlk şutunda topu filelerle buluşturuyor. Köşeden çok temiz bir vuruş. İşte birazdan tekrar izleyeceğiz. Gerçekten adına yakışır bir gol attı. Yine Rafa Silva. Ölçtü, biçti. Topu tam köşeye, adeta çatala doğru gönderdi. Bu golle ilk dakikalardan 1-0 öne geçiyor Beşiktaş. Rafa Silva. Ablacığım Rafa Silva diyorum. Oyun yeniden hareketleniyor. Gökhan Gül verdi pasını. Aytaç Kara. Brekalo. Tek başına şık bir çalım, yerde kaldı. Avantajı kaybedince hakem faulünü çaldı. Sarı kart Gedson Fernandes'e. Maçın ilk kartı. İtirazlar var. Hakem gelmeyin yanıma dedi. İşte Gedson'un hareketi. Aytaç Kara uzun gönderdi. Bir şut. Ters bir kafa vuruşu mu? Hayır. Mamadou Fall vurdu. Top az farklı dışarıya gidiyor. İşte çok ilginç bir kafa vuruşu. Herkes izledi bizim gibi ama top direği yalayıp dışarı çıkmış. Out. Mert Günok topun başında pasla kullandı. Svensson. Pasla çıkıyor Beşiktaş. Uzun gönderdi. Rashica indirdi. Chamberlain. Joao Mario. Rafa Silva topu istiyor. Top hala Mario'da. Şimdi Gökhan Gül geldi, söktü topu. Brekalo. Geriye Rodriguez. Rodriguez verdi pasını. Brekalo. Aytaç Kara. Pres var. Gökhan. Dacosta. Dacosta topu aldı. Pasını verdi Mamadou Fall. Ama offside bayrağı havada. Dacosta biraz bekledi. Geç kaldı sanki. Uduokhai. Gedson Fernandes. Verdi pasını Muçi. Gedson. Joao Mario. Joao Mario pası sol tarafa. Ernest Muçi yetişti. İçeriye Joao Mario. Mario topu biraz açtı yandan. Mamadou Fall uzun gönderiyor. Uduokhai dokundu. Chamberlain. Rashica. Chamberlain boşluk arıyor. Beşiktaş. Joao Mario. Aytaç Kara kesti. Gedson Fernandes. Chamberlain. Joao Mario. Ernest Muçi.
Ernest Muçi. Top hala kendisinde. Biraz fazla oynadı. Topla geriye dönüyor. Uduokhai, Masuaku. Joao Mario. Rafa Silva. Rafa şık bir ara pas düşündü. Pas arasını kestiler. Mamadou Fall. Haris Hajradinovic. Wink. Hajradinovic tekrar. Gökhan Gül. Aytaç Kara. Haris Hajradinovic. Da Costa. Mamadou Fall. Bir anda hızlandı. Bastı frene. Masuaku karşısında. Şimdi ortaya. Aytaç Kara. Gökhan Gül. Gökhan. Da Costa. Sırt dönü kaldı. Uduokhai döndürmüyor. Joao Mario. Verdi pasını Ernest Muçi. Muçi bir anda hızlandı. Destek bekliyor. Pası Wink girdi araya derken Gedson geldi söktü. Bir anda hızlandı, çalımını da attı. İçeri baktı. Rafa var içeride, onu atmadı. Gedson bir çalım daha. Gedson çok rahat geldi oraya kadar. Gedson Fernandes. Kaleci ve direk. Joao Mario indirdi. Bir şut daha. Bu sefer savunmadan sekiyor. Beşiktaş ikinci gole çok yaklaştı. Da Costa indirmek istedi. Uduokhai geldi söktü topu. Joao Mario. Verdi pasını. Rashica. Milot Rashica. Rafa Silva. Rafa. Brekalo. Da Costa çok iyi indirdi. Haris Hajradinovic. Aytaç Kara. Aytaç destek bekliyor. Şimdi pası. Wink. Claudio Wink. Pası Masuaku girdi araya. Masuaku verdi pasını. Gedson Fernandes. Joao Mario. Rafa Silva. Rafa sol tarafta büyük boşluk var. Şimdi orayı çok iyi gördü Ernest Muçi. İkinci gol mü geliyor? Ernest Muçi bir şık çalım. Şimdi geriye Joao Mario, Rafa Silva. Çok rahat paslaşmalar ama Yasin'den seken top kornere gidiyor. Masuaku baktı içeriye. Açtı ortasını Masuaku ön direğe doğru. Paulista vurdu. Top dışarıya gidiyor. Dakika 30. 1-0 üstünlüğü var Beşiktaş'ın. Şimdi Mamadou Fall indirdi. Haris Hajradinovic. Hajradinovic pası Aytaç Kara. Aytaç. Brekalo'nun koşusu vardı. Şimdi Da Costa aldı. Uduokhai çok iyi bastı. Ernest Muçi. Joao Mario. Rafa Silva. Pası Ernest Muçi. Rafa yine geldi aldı. Rafa Silva. Pası Rashica vurdu. Seken top. Şimdi pası Haris Hajradinovic. Aytaç Kara. Uduokhai girdi araya. Masuaku. Chamberlain. Verdi pasını Joao Mario. Rafa Silva. Rafa bir anda hızlandı. Önünde büyük boşluk var. Rafa çok iyi geçti oradan. Baktı içeriye. Şutu 2-0. Rafa Silva tek başına pozisyon yarattı. 2-0.
İşte çok iyi aldı topu önüne. Gerçekten çok temiz bitirdi. Rafa Silva. Yani tek başına 3 puan alacak belki de. 3 kişinin arasından çıktı. Yine sahaya bu sefer diğer köşeye bıraktı. Rafa Silva. Oyun yeniden hareketleniyor. Da Costa.
Beşiktaş'ın golü 27 numara Rafa Silva.
Hajradinovic, Gökhan Gül. Faul. Verdi pasını. Wink. Pası. Haris Hajradinovic, Aytaç Kara, Da Costa. Da Costa kendi vurdu, Mert çıkartıyor. Maçın ilk şutu Kasımpaşa adına, ilk isabetli şutu daha doğrusu. Mert çıkardı. İşte Mert üstüne gelen topta hata yapmıyor. Dakika 40. Pası Haris Hajradinovic. Uduokhai karşıladı. Aytaç Kara çok iyi döndü ama sonrasını getiremedi. Şimdi Rashica. Pası Ernest Muçi'ye. Geriye Masuaku. Şimdi Ernest Muçi önünde büyük boşluk var. Wink geldi önünü kapatmaya kademeye. Ernest Muçi Rafa'ya harika bir pas. Rafa'yı döndürmediler bu sefer. Mamadou Fall. Fall destek bekliyor şimdi. Hajradinovic. Wink. Fall. Verdi pasını. Haris Hajradinovic. Fall. Şimdi Wink'e offside bayrağı havada. İlk yarıda son anlardayız ve Beşiktaş'ın 2-0'lık üstünlüğü var. Uduokhai verdi pasını Gedson Fernandes. Muçi'ye, Rafa Silva. Rafa. Şimdi mükemmel pas tekrar Rafa'ya Muçi'den. Orta Opoku girdi araya. Ve ilk yarının sonunda geliyor. İlk yarıda Beşiktaş'ın 2-0 üstünlüğü var. İkinci yarıda görüşmek üzere. Verdi pasını Gökhan Gül.
Oyuncu 14 numara Felix Uduokhai.
Aytaç Kara. Sol tarafa.
Oyuna giren oyuncu 53 numara Emirhan.
Brekalo tekrar Aytaç'a. Brekalo ikilinin paslaşması. Brekalo tek başına Svensson karşısında destek bekliyor. Brekalo geçti. Svensson dokundu, köşe vuruşu. Aytaç Kara açtı ortasını. Da Costa'ya doğru seken top. Bir şut Opoku'dan dışarıya gidiyor. Kasımpaşa umutlanmak için gol arıyor. Şimdi Mert topun başında. Verdi pasını. Paulista. Chamberlain, Svensson. Rashica. Svensson. Joao Mario. Geriye. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Aytaç Kara, Chamberlain. Rashica. Chamberlain, Rashica. Rafa Silva topu aldı yine. Joao Mario yanında. Rafa tek başına. Top hala kendisinde. Pası. Rashica nereye? Aytaç Kara'da kaldı top. Brekalo. Bir kontra şansı olur mu? Brekalo tek başına.
Şık çıktı oradan Brekalo, verdi pasını Aytaç Kara. Da Costa topu aldı. Brekalo. Brekalo bir anda hızlandı yine. Da Costa'ya harika bir pas. Da Costa döndü. Da Costa vurdu. Mert çıkartıyor. Da Costa vurdu. Mert çıkartıyor. Aytaç Kara haydi diyor taraftarına. Aytaç Kara topun başında. Pasta kullandı Aytaç. Hajradinovic şık bir çalım. Tekrar Aytaç'a. Aytaç. Top biraz ayağından açtı. Svensson girdi araya. Rashica şimdi bir kontra şansı olabilir mi? Joao Mario bindiriyor. Rashica önünde büyük boşluk var. Rashica bomboş. Rashica karşı karşıya. Rafa var yanında. Rashica kendini bitirdi. 3-0. Yani 70-80 metre sürdü topu. Tek başına bomboş ve bitirdi. Belki de maçı bitirdi bu kontrayla. İşte Rashica en iyi yol dışarıdan bir tanesi. Pas verebilirdi ama kendi bitirmeyi tercih etti. Ve belki de maça noktayı koydu Rashica.
Beşiktaş'ın golü 7 numara Milot Rashica.
Aytaç Kara verdi pasını Gökhan Gül. Aytaç Kara. Brekalo. Brekalo tek başına ortaya döndü. Aytaç Kara. Tekrar Brekalo. Brekalo destek bekliyor. Şimdi Aytaç. Aytaç. Çok iyi kapandı Beşiktaş. Hajradinovic, Mamadou Fall indirirken geçti rakibini. Masuaku yine geldi kademeye. Wink. Da Costa. Da Costa vurdu, seken top. Karambol anı Gedson'da kaldı top. Dakika 62. Verdi pasını Chamberlain. Rashica.
Lütfen dikkat. Hatalı park eden beyaz minibüsün sahibi acilen danışmaya beklenmektedir.
Verdi pasını Gedson Fernandes. Rashica. Joao Mario. Rafa Silva. Rafa şuttan uzaklaşan top. Farklı şekilde dışarıya gidiyor.
Kasımpaşa'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 35 numara Aytaç Kara.
Bu arada Barak oyuna giriyor.
Oyuna giren 72 numara Antonin Barak.
Aytaç Kara kenara geliyor. Bir uzun top. Da Costa orada. Da Costa indirdi. Brekalo. Haris Hajradinovic. Hajradinovic bir anda hızlandı. Gedson peşinde. Masuaku karşısında pası. Offside bayrağı havada. Dakika 66. Beşiktaş'ın 3-0'lık üstünlüğü var Kasımpaşa'da. Mert Günok Paulista'ya verdi. Emirhan. Masuaku. Muçi'ye. Gedson Fernandes. Rafa Silva. Destek bekliyor Rafa. Rashica'ya. Rashica bir anda hızlandı. Rashica. Svensson. Joao Mario. Rafa Silva. Rafa. Yine şut denedi. Seken top. Rodriguez uzaklaştırıyor. Gedson indirdi ama Fala Gedson hatasını telafi ediyor. Chamberlain. Svensson.
Gedson, Chamberlain, Gedson Fernandes. Pası Muçi'ye. Rafa çok rahat döndü. Rafa 3 mü geliyor? Rafa izin vermediler bu sefer. Opoku uzaklaştırıyor. Emirhan, Gedson, Muçi, Joao Mario, Rashica, Rafa Silva topu aldı. Rafa Silva çok soğukkanlı, çok temiz bitirdi. 4-0. Rafa Silva hat-trick yapıyor. Kasımpaşa'da Beşiktaş kariyerindeki ilk hat-trick'ini yapıyor Rafa Silva. İşte az sayıda Beşiktaş taraftarı deplasman tribünde. Onların mutluluğu kameraya yansıdı. Rashica harika verdi. Rafa Silva ayak dışıyla çok temiz bitirdi. 4-0. Artık Kasımpaşa'nın mucizelere ihtiyacı var geri dönmesi için.
Beşiktaş'ın golü 27 numara Rafa Silva.
Foul. Verdi pasını. Barak, Da Costa. Da Costa çok iyi çıktı oradan. Paulista son anda girdi araya. Dakika 75 Muçi. Verdi pasını Masuaku, Gedson Fernandes, Masuaku. Haris Hajradinovic girdi araya. Verdi pasını. Brekalo. Barak. Da Costa. Da Costa. Svensson geldi söktü topu. Rashica. Joao Mario. Joao Mario ortaya. Gedson Fernandes tekrar Mario. Rafa aldığı gibi döndü. Geçti de şutu Opoku son anda dokundu topa. Sonrasında kalecide kalıyor top. Dakika 80. Yasin verdi pasını. Rodriguez. Bir çalım pası Brekalo, tekrar Rodriguez. Ortada Barak var. Barak topu aldı. Bir anda hızlandı Barak. Pası sol tarafa. Rodriguez. Şimdi Barak. Tekrar aldı pası. Paulista girdi araya. Svensson dakika 82. Svensson. Rashica. Rafa. Bir anda hızlandı yine Rafa. Hala çok istekli. Svensson. Chamberlain. Rafa Silva. Ayak dışı vurdu. Kaleci için kolay bir top. Dakika 85. Artık son 5 dakika normal sürede. Wink ortaya döndü. Orada kim var? Da Costa indirdi. Brekalo, Barak. Barak ortaya. Gökhan Gül. Brekalo. Pası Mamadou Fall. Bir çalım Emirhan'a. Fall bir anda hızlandı. Mamadou Fall. Destek bekliyor. Bir şut Barak'tan Mert bunu da çıkarttı. Köşe vuruşu.
Beşiktaş'ta bir oyuncu değişikliği.
Mert Günok bugün kalesini böyle şu ana kadar çok iyi kapattı.
Çıkan oyuncu 27 numara Rafa Silva.
Bu arada Rafa Silva alkışlar içinde kenara geliyor.
Oyuna giren 22 numara Zaynutdinov.
Orta Svensson karşıladı. İndi yerde Yasin var. Vurdu. Svensson'la kalan top. Masuaku. Pası. Rashica, Chamberlain. Joao Mario girdi araya. Pası. Zaynetdinov. Muçi önünde büyük boşluk var. Muçi'ye. Bir anda hızlandı yine Muçi'ye. Pası geriye. Masuaku, Joao Mario, Zaynetdinov. Pas arasında Haris kesti. Top tekrar Beşiktaş'ta kalıyor. Rashica döndü. Vurdu. Opoku'dan seken top. Wink uzun gönderdi. Ve maçın son düdüğü geliyor. Maçı Beşiktaş 4-0 bir net bir skorla kazanıyor. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler, iyi akşamlar.